Merhaba, Uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde şu şekilde bir kullanıcı girişini sağlayan bir tasarım yapacağız. Buradaki amacımız girilen kullanıcı adı doğruysa ve şifre doğruysa buna göre bir işlem yaptırmak. Örneğin şurada bastığımızda yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz gibi bir hata uyarısı verdi bize. Ee, kullanıcı adını admin ve şifreyi bakın bir iki üç dört olarak girdiğimde bana kullanıcı adı girişi, kullanıcı girişi başarılı şeklinde bir bilgilendirme mesajı verecek. Bunu sağlayacağız. Ayrıca şuradaki karakter gizleme işleminden bahsedeceğim. Bunu nasıl yaptığımızdan bahsedeceğim. Bakın şurada şifreyi göster seçeneğimiz var. Burayı seçtiğimizde burada şifremizi bize gösterecek. Ee, ya da burayı gizlediğimizde tekrar tıkladığımızda gizleyecek gibi seçeneğimiz olacak. Şimdi dilerseniz bunun nasıl yapıldığına bakalım. Bunun için öncelikle formumun tasarımını ayarlayacağım. Formun tasarımında ilk yapacağım şey formun boy büyüklüğü olacak. Hemen ilk alt kısmında size'ımızı ben genişliğimi iki yüz kırka iki yüz olarak ayarlıyorum. Şu şekilde ayarladım. Start position'ımı yine ekranın tam ortasına gelecek şekilde ayarlıyorum. Ayrıca yukarıda Form Border Style'ımı şuradan Fixed to Window yaparak şuradaki seçeneklerimi kapatmış olacağım. Sadece şurada kapatma seçeneği gelecek. Bakın şu şekilde bir tasarımımız geldi. Bununla beraber yukarıda kullanıcı girişi olarak yazmışız. Hemen onu da yazalım. Text kısmına geliyorum. Text kısmında kullanıcı girişi olarak yazdım. Tabi bunları form load olarak da hani kodlamalarla da yapabiliriz ama bunu ben daha sonra ilerleyen derslerde e, ayrıntılı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Şimdi biz buradan doğrudan yazmaya devam edelim. Kullanıcı girişini yaptık. Tamam, bir de bize bakın şöyle bir arka plan oluşturmuş. Şu arka planı nasıl oluşturacağız? Bunun için şöyle yapacağız. Formu seçtim. Şimdi benim e, internetten şöyle indirmiş olduğum bir arka plan rengim var. Bakın burada. Şurada e, ben aramalar kısmına arka plan yazdım ve gelen arka planlar içerisinde bunu seçtim. Siz daha farklı da seçebilirsiniz. Sorun değil. Ve ben bunu, bu resmi sağ tıklayıp resmi indir, resmi farklı kaydet diyerek projemin direkt içine aldım. Projemin içerisine aldıktan sonra yapacağım şey, şurada yine formum seçiliyken bakın biz daha önceki örneklerimizde back color'ı seçiyorduk. Bu sefer background image'i seçeceğiz. Yani arka plan resmini seçeceğim. Şimdi ben burada proje kaynak dosyası içerisine içe aktar diyeceğim. Ve bakın burada bana e, projemin kayıtlı olduğu yeri bulacağım. Hemen şu şekilde geliyorum. Kullanıcı girişimin projem burada ve şurada bakın içerisine attım arka plan olarak. Burayı ben tamam dedikten sonra bakın şu şekilde artık tasarımım gerçekleşmiş oldu. Formum bu şekilde geldi. Şimdi bunu kapatıyorum. Buradaki nesnelerimi ekleyeceğim buraya. Bunun için şöyle hemen iki tane label atıyorum. Label bir, label iki. Bunlar kullanıcı adı ve şifre alanlarımız olacak. İki tane text box atacağım buraya. Şu şekilde text box bir, text box iki ve bir adet buton atacağım. Şuraya atalım şöyle butonumuzu. Ve bir de checkbox atacağım. Şu checkbox. Yalnız dikkat ederseniz şurada bunların nesnelerin arka plan renkleri gri olarak geliyor. Bunları da düzenleyeceğiz. Şimdi öncelikle bunların ekran görüntüsünde olduğu gibi şu şekilde yazalım. Kullanıcı adı ve şifre, bir de şifreyi göster olarak yazalım. Şimdi label birin text özelliğine geldim. Buraya kullanıcı adı olarak yazdım. Lab, diğer label'ıma geldim. Buraya da şifre olarak yazdım ve iki nokta üst üste. Checkbox özelliğiminde ben buraya şifre göster diyeceğim. Şifre göster. Şimdi gelelim şu görünümü nasıl düzelteceğimize. Şuradaki görünümü düzeltebilmek için bakın label'ım üzerinde benim tıpkı form veya diğer nesnelerimde olduğu gibi label'ımın da bir arka plan rengi var. Biz normal tasarımlarda varsayılan olarak şu gri renk geldiği için otomatik olarak arka plan rengini görmüyorduk. Doğrudan yazıyı görüyorduk ama e, arka plan rengini değiştirdiğimiz anda bakın back color şu kontrol olarak karşımıza çıkıyor. Bunu yapmamız gereken şey transparan olarak seçmek olacak. Bakın şurada web'e geliyorum ve burada transparan seçtim. Şu an burada kullanıcı adı geldi. Şifreyi ve C T R tuşuna basılı tutarak şifre göster checkbox'ını seçtim. Her ikisinde de ortak özellik olarak yine back color'ı geldim, web dedim ve transparent olarak seçtim. Güzel. Başka ne yapmışız? Bakın üçünün renklerini de beyaz olarak ayarlamışız. Şimdi ben üçünü seçeceğim. Bunu seçtim. C T R tuşuna basılı tutuyorum. Bunu seçtim ve bunu seçtim. Bakın dikkat ederseniz burada hangi nesneyi seçtiğim yazmıyor. Çünkü çoklu nesne seçtim. Tekrar gösteriyorum. Bakın burayı seçtim. Normalde checkbox biri seçmiş oluyorum. Ama C T R tuşuna basılı tutarak burayı seçtim ve burayı seçtim. Üçünü de aynı anda seçmiş oldum. Şimdi bunlar üzerinde ortak özelliklerden bu sefer de Yazı rengini değiştirmek için for color nesnesine geldim. Bakın buradan mesela şurada özel diyerek beyazı seçtim. Şu şekilde karşımıza geldi. Güzel. Devam ediyorum. Buton bir kısmına yazan yere de bakın şu şekilde bir giriş yap seçeneği yazmışız. Hemen onu da düzeltelim. Şunları biraz şöyle sağa alalım. Buraya da giriş yap yazmışız. Hemen aşağı kısmında buton bir yazan kısmı giriş yap olarak yazdık. Tamam, bunu da şöyle birazcık daha esnetelim. Güzel. Şimdi burada yapacağımız şey giriş yap butonuna bastığımızda şuradaki kodları çalıştırmak olacak. Formumuzda şurayı şöyle biraz daha sağa doğru kaydırıyorum. Şu nesnelerimi biraz sağa alacağım. Şu şekilde tamam. Şimdi tamam. Şimdi bir kere daha şöyle bir çalıştırıyorum. Şu an istediğim gibi bir ayarlama söz konusu oldu. Mesela ben buraya kullanıcı adı admin yazdım ve şifreye bakın bir iki üç dört yazdım ama ben burada şu şifre kısmını görünüyor. Ben bunu gizlemek istiyorum. Yani kullanıcı yazarken hiç kimse tarafından görünmesini istemiyorum. Bu yüzden de bunu ayarlayabilmek için şunu yapacağız. Bakın text box'ımızı seçtim ve text box'ımı seçtikten sonra hemen şurada password char diye bir özellik var. Yani şifre karakteri. Char bir tek bir harften oluşan bir karakter tipidir veya bir değişken tipi. Ee, bunu bakın sadece tek bir karakter verebiliyoruz. Bu yüzden ismi char. Şimdi buraya mesela şifre yazarken ne görünmesini istiyorsak buraya o klavyeden onu vermemiz yeterli. Örneğin e, yıldız göstermek istiyorsak bir kere buraya yıldız yazmamız yeterli olacaktır. Şimdi çalıştırıyorum ben tekrar. Bakın ben buraya şifre yazıyorum ve yıldız olarak karşıma çıkıyor. Eğer oraya yıldız değil de örneğin daha farklı bir şey kullansaydım. Mesela ben buraya e, şöyle yüzde işareti koymuş olsaydım ne olacaktı? Bakalım bu sefer de artık biz buraya yazarken şifremizi direkt bize yüzde olarak gösterecek. Yani biz orada password char'ımızı ne belirlediysek sistem onu ekrana sadece buraya yazdıracak ama tabi buraya da girdiği değeri burası olarak değil, girdiğimiz klavyeden aldığımız değeri kontrol edecek. Şimdi bizim burada yapmamız gereken son bir aşamada şu, şu nesnelerimin isimlerini yani name'lerini vermek, neyin ne olduğunu belirlemek açısından. Burası textbox bir değil, T X'te mesela cool adi olarak yazıyorum. Burası da T X T şifre olarak yazıyorum. Tamam, buraya da B T N giriş yazıyorum. B T N giriş olarak yazdım. Burası checkbox bir olarak kalabilir. Sorun değil. Ee, şimdi yapacağımız şey, bakın şurada giriş yap butonuna ben çift tıklıyorum. İlk olarak şuraya girdiğimiz kullanıcı bilgilerinin doğruluğunu kontrol edeceğiz. Bakın burada ben varsayılan olarak şunu yapmak istiyorum. Eğer kullanıcı adım admin ve şifrem bir iki üç dört ise, bakın şu şekilde admin ve şifrem bir iki üç dört ise giriş yap dediğimde bana şunu yapmasını istiyorum. Tabi ilerleyen örneklerimizde biz giriş yap butonuna bastığımızda yeni bir forma yönleneceğiz. E, bu yüzden bu örneğin sadece bir ufak bir tasarım kısmı olduğu için bunu kısımda bıraktık. Şimdi admin bir iki üç dört, mesela ben burayı değiştirirsem şifreyi bir yaptığımda bakın yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz şeklinde bize bir hata mesajı verdi. Peki şimdi bunu nasıl sağlayabiliriz? Bakın burada bizim bir kontrol mekanizmamız var. Bu kontrol mekanizmamızı burada çalıştırmamız gerekiyor. Yani sistemde kullanıcının admin yazıp yazmadığını ve şifreyi yazıp yazmadığını, şifreyi bir iki üç dört olarak yazıp yazmadığını anlamamız gerekiyor. Kontrol etmemiz gerekiyor. Ve işin içinde bir kontrol varsa dedik, bu yüzden burada if else bloğunu kullanmamız gerekiyor. Yani eğer if ifadesini kullanmamız gerekiyor. Yazıyoruz o halde. If yani eğer T X T kullanıcı adının text'ine eşit eşit oraya girilen değer eğer ki admin ise admin, bakın. Şimdi buraya girilen değer admin ise o zaman giriş yapacağız anlamına geliyor. Ama bizim burada bir de iki tane koşulumuz var. Yani tek bir koşulumuz yok. Birincisi kullanıcı adımız admin olacak. İkincisi de şifremiz bir iki üç dört olacak. Burada o zaman bir ve operatörünü kullanmamız lazım. Şimdi C Sharp dilinde ve operatörü şu şekilde gösteriliyor. Shift tuşuna basılı tutarak bakın altının üzerinde şöyle bir simge var. Ben şunu şu şekilde gösterdim. Ve iki tane kullanılıyor dedik. Burada operatörlerimiz, bu bizim iki tane şu işaret and işareti bize tek bir ve olduğu anlamına gelir. Yani kullanıcı adının textine girilen değer admin ise ve yazdık. Bu sefer de T X T şifrenin textine girilen değer eşit eşit bir, iki, üç, dört ise. Şimdi biz bunları neden tırnak içerisine aldık? Çünkü bunlar bir string değer olduğu için tırnak içine aldık. Eğer ki e, bir sayısal bir veri olsaydı tırnak içine almayacaktık. Eğer ki bir char tipinde bir değişken olsaydı tek tırnak içerisine alacaktık. Bunlardan daha sonra ilerleyen örneklerimizde bahsedeceğim. İşin sadece şu anda bu kısmını bilmeniz yeterli. Neden? Yaptığımızın sebebi burası bir string ifade olduğu için doğrudan text'in string'e e, olduğu için bakın şöyle üzerine geldiğimizde de zaten bize string olduğunu gösteriyor. O yüzden çift tırnak içerisine aldık. Şimdi burayı süslü parantezlerle ben şöyle açtım. Peki if de burada çalışacak. Yani eğer kullanıcı adının text'i admin ve şifrenin text'i bir iki üç dört girildiyse ne yapacağız? Şunu yapacağız. Ekrana bir message box ile bilgilendirme yapacağız. Message box nokta show. Şimdi dedik ki mesela burada ne yazmışız? Hemen ona bakalım. Örneğin bir, iki, üç, dört giriş yaptığında kullanıcı girişi başarılı demişiz ve şu şekilde bilgilendirme mesajı vermişiz. O halde buraya yazalım. Kullanıcı girişi başarılı. Nokta. Buraya virgül dedikten sonra message box kutumuzun başlığını yazacağız. Buraya başlıkta bir string ifade olduğu için çift tırnak içerisinde yazdım. Mesela buraya da bilgilendirme yazıyorum. Bilgilendirme. Yine virgül. Bu sefer ben buraya message box'ımın bir ikonunu, pardon butonunu koyacağım. Message box butonumun bakın sadece tamam. Hani giriş başarılı. Evet, bir hata, bir mesaj verdi bize, bilgilendirme mesajı. Sadece tamam butonu aktif olsun dedim. Ve tekrar virgül dedim. Bu sefer de message box ikonumuzu yazalım buraya. İkon da bu sefer şöyle message box ikon nokta. Bakın burada bir bilgilendirme ikonu verdim. Noktalı virgülü koyduk. Şu şekilde yazdık. Peki eğer buradaki mekanizmam çalışmıyorsa, yani if'in bir de değilsesi var. Else bu durumda ne yapacağız? Bu durumda şunu yapacağız arkadaşlar. Ee, kullanıcı adı veya girişi şöyle mesela değiştirelim tekrar. Bu sefer yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz demişiz ve hata mesajı vermişiz. Hemen onu da yapalım. Eğer ki burası değilse o zaman bizim ihtiyacımızı karşılamıyor bu koşul. O zaman ihtiyacımızı karşılamayan durumlarda da şunu yapacağız. Message box nokta show diyeceğiz ve yine açacağız. Şu şekilde yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz diyeceğiz. Hemen yazalım.
Yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz. Bu sefer de bir hata mesajı olduğu için başlığına ben hata yazacağım. Ardından yine e, butonumu message box buton nokta ok olarak seçtim. Yani sadece tamamı göstersin bize ve sonrasında message box ikonumuza geliyorum. Şundan şöyle ikon nokta, bu sefer de error seçeceğim. Bunun bir hata olduğunu belirtmek için. Bakın burada normalde sistem seslerinde de hata sesini veya bilgilendirme seslerini de alabilirsiniz. Bu varsayılan olarak gelir. Şimdi güzel. Bakalım çalışıyor mu? Başlat diyorum. Yazalım. Admin. Bakın buraya bir giriş yapmadım. Giriş yap dedim. Yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz dedi. Tamam dedim. Mesela şimdi ben buraya bir iki yazdım. Yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz dedi. üç dört yani bir iki üç dördü şu an şu koşulu sağlamış oldum. Giriş yap dediğimde bakın kullanıcı girişi başarılı. Benim şu ikisinin de alması gerekiyor. Tabi burada birebir özellikleriyle aynı olduğu için şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Örneğin ben bunu admin'i ilk harfini büyük yaparsam ve şurası yine bir iki üç dört olarak girdiğimde bakın bana yanlış kullanıcı adı ya da şifre girdiniz diyecek. Sebebi de şu. Bu da farklı bir karaktere girdiği için büyük harf ve küçük harf duyarlılığı var. Burada da büyük harf ve küçük harfin ayrımını nasıl yapabiliriz? Burada veya operatörü kullanmamız lazım. Yani kullanıcı adının e, teksti küçük harfle admin girebilir ya da büyük harfle admin yazabilir. E, bunun kontrolü için de veya operatörü kullanmamız lazım. Bunu ilerleyen derslerde yine göstereceğim. Ama şu an için sadece işin bu kısmını bilmeniz yeterli. O yüzden ben tekrar burayı düzeltiyorum ve giriş yap dediğimde kullanıcı girişi başarılı dedi. Şimdi işin gelelim son kısmına. Son kısmında da şu: şifre göster butonuna bastığımızda şuradaki şifreyi göstermesini istiyorum. Bunun için de ne yapacağım? Bakın şifre gösterin bir change özelliğine geleceğim. Yani şifre gösterin şuradaki özelliğinde bir aktif bir değişiklik olduğu zaman ben kod yazacağım. Yani bir butona basıldığında veya bir işlem yapıldığında değil, doğrudan şuradaki seçim üzerinde bir oynama yapıldığında çalışmasını istiyorum. Bunun için de bakın şurada ben şifre göster checkbox'ımın üzerine çift tıklamam yeterli. Ya da sağ tarafta olaylar kısmına geldiğimde bakın checked change özelliğine biz doğrudan şurada çift tıklayabiliriz. Bakın checkbox bir checked change. Bu özelliğimiz geldi. Bakın aynı şekilde ben buranın üzerine çift tıkladığımda yine aynı yere beni götürecek. Şimdi Yapacağımız işlem şu. Burası seçili mi değil mi? Bunu kontrol etmemiz lazım. Burası seçili ise ne yapacağız? Şifreyi göstereceğiz. O halde yine bir if else durumumuz doğdu. Yani orası seçili mi değil mi? Bunu anlamamız gerekiyor. If diyorum. Checkbox bir. Hemen yazıyorum. Checkbox birin durumu checked. Checked'sa eğer seçil, seçiliyse anlamında o zaman şöyle yapacağız. Hemen süslü parantezlerimi açtım. Checkbox birim seçiliyse bizim şifremizi göstermemiz lazım. Neredeki şu T X T şifredeki şifreyi göstermesi lazım. Bakın ben normalde bunu nereye ayarlamıştım? Buradaki password char özelliğine ayarlamıştım. Şuradaki e, password char'ımı ben şu şekilde yapmıştım. Bu bir char türünde olduğu için tek bir karakter girebiliyoruz. Bakın T X T bu sefer şurada şöyle şifre nokta, burada ben text vesaire demiyorum. Aynen az önceki göstermiş olduğum gibi password char'ını değiştireceğim. Eşittir diyorum. Şimdi char tipindeki veriler veya değişkenler tek tırnak içerisinde yazılır. Şu şekilde tek tırnak. Ve ben buraya mesela e, şöyle soru işareti koyarsam buradaki char password char'ı artık soru işareti anlamına gelir. Ama ben burada bir yokluk oluşturacağım. Yani char'ın olmadığını belirteceğim. Bir karakterin olmadığını belirteceğim. Bunu da şu şekilde belirtiyorum. Şöyle bir slash işareti koyuyorum ve yanına da sıfır ifadesini koyuyorum. Onun bir char değerinin olmadığı anlamına gelir. Sakın şöyle bir hataya düşmeyin. Burayı mesela şu şekilde içerisine tek tırnak açıp tek tırnak ifadesiyle bırakırsanız o zaman size program hata verecektir. Bakın şu şekilde açıp bırakırsanız program hata verecektir. Char tipinde bir değerin e, içerisinde mutlaka bir bilgi olması gerekiyor. O yüzden de bizim şu şekilde bir ifade kullandığımızda sistem tarafından bir e, varsayılan ifadesine döndürmüş oluyoruz. Peki buranın bir de else'si var. Else'sinde de şunu yapacağız. Else diyorum ve T X T şifrenin password char'ını tekrar eski haline getireceğim. Bakın yine söylüyorum, çift tırnak kullanarak hata yapmayın. Otomatik olarak size hata verir. Çünkü çift tırnak string değişkenlerde kullanılır. Tek tırnak ise char tipindeki değişkenlerde kullanılır. O yüzden de ben burayı tekrardan yıldız ifadesiyle burayı eski haline getirmiş oluyorum.
Yaptığımız şey çok basit. Checkbox birin özelliği değiştiğinde çalışacak kodları yazdım buraya. Yani aktif bir şekilde ben şuradaki butona bastığım anda çalışacak kodları otomatik olarak yazdım. Eğer önceki örneklerimizden hatırlarsanız mesela daire alan hesaplamada şurada yazdığımız text box'ta yazdığımız veri aktif olarak dairenin yarıçapına giriyordu. Ee, buradaki de aynı mantık. Buraya tıkladığımız anda aktif bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Bakalım son kez çalışıyor mu? Evet, yazıyorum. Mesela kullanıcı adını admin yazdım. Şifreye de şöyle bir iki üç dört yazdım. Bakalım şifre gösteri tıkladım. Bakın çalışıyor şu an. Tekrar tıkladım. Aktif bir şekilde çalışıyor. Giriş yap butonumuza bastık. Kullanıcı girişi başarılı dedi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.